Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Deccal fitnesine, Deccal imtihanına karşı en sağlam bir korunak, en kolay, en rahat sığınılacak bir kale, bir sur olan Kehf suresi, Cuma günlerinde biz Müslümanların hayatında okunması gereken ve hayatını şekillendirmesi, yönlendirmesi gereken bir sure. Bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden ve geçmişten günümüze kadar ulemanın bu konudaki değerlendirmelerinden görmüştük, görüyorduk. Ve Kehf suresi değişik imtihanlarla karşı karşıya kalmış tarih boyunca farklı grupları, farklı insanları değerlendiriyor. Bize o tür benzer kıssalar anlatıyordu. Bu kıssalarda dini değerleriyle dünyevi imkanlar karşı karşıya kaldığında dini değerleri tercih eden ve imtihanı kazanan, bunun yanında mal ve evlatlarını, dünyalıklarını dininin değerlerinin önüne geçiren ve ahireti kaybeden, akıbette kaybeden kötü bir örnek vardı. Ve Hazreti Adem şeytan mücadelesinde şeytan kibriyle, gururuyla olayları yerli yerince değerlendirmemesiyle Allah'ın onun nefsine ağır gelen Hazreti Adem'in önünde secde emrine karşı gelmesiyle kaybetmesi imtihanı vardı. Ve bundan sonra okuyacağımız ayet-i kerimelerde ise Hazreti Musa ilim sahibi, ululazım bir peygamber Hazreti Musa'nın belli bir konuda, bir konuda kendisinden daha üstün, daha fazla ilme sahip olan birisinin olduğunu öğrenince ondan ilim elde etme adına kendi gücünü, bilgisini, ilmini bir engel yapmaması, tevazu, ilmiyle beraber tevazu ve bu imtihanı geçmesi örneği vardı. Ve daha sonra Hazreti Zülkarneyn'i Allah-u Teala anlatıyor. Hazreti Zülkarneyn kendisine imkanlar verilen güçlü, kuvvetli bir zat, bir lider, bir hükümdar, bir yöneticiydi. Ve neticede o gücünü, imkanlarını, kuvvetini hakkı ihkak etmek, yerine getirmek ve haksızlığa karşı engel olmak için kullanıyordu. Güç, kuvvet, saltanat, yöneti, yetki imkanlarını nasıl değerlendireceğimiz konusunda bize kazanılmış bir örnek, kazanılmış bir imtihan örneği veriliyordu. Evet, Kehf suresi bu tür kıssalarla dolu ve biz de bu kıssaların bir kısmını okuduk, bir kısmını inşallah önümüzdeki haftalarda okumaya devam edeceğiz. Bugün geldiğimiz ayetlere başlamadan önce geçen hafta Allah-u Teala'nın okuduğumuz, Allah-u Teala'nın bize Kur'an-ı Kerim'in bir yönünü değerlendirdiği ayeti hatırlayalım. Buyuruyor ki Allah-u Teala, biz bu Kur'an'da meseleleri, hakikatleri, doğruları farklı farklı şekillerde, farklı misallerle, farklı örneklerle, farklı anlatım tarzlarıyla, bazen kıssayla, bazen temsille, bazen doğruyu doğrudan ifadeyle, bazen yanlışı göstererek, bazen akıbeti hatırlatarak, cenneti ve cehennemi göstererek Aynı konu etrafında, en önemli konular etrafında devamlı bir şekilde taşidat yaptığını, aynı konuları farklı farklı şekillerde hep anlattığını buyuruyordu. Fakat Cenab-ı Hak bu kadar farklı şekillerde kalbe, gönle, akla hitap edecek şekilde anlatmasına rağmen insanlar her şeye rağmen karşı gelip inanmıyorlardı. İnanmayan insanlar vardı. Ve bunu da Allahü Teala bu hafta inşallah okumaya başlayacağımız ayetlerin ilki olan Kehf suresi elli beşinci ayet-i kerimede şu şekilde değerlendiriyor. Buyuruyor ki Allahü Teala ve mâ mena'an nâse en yu'minu iz câehumul hudâ ve yestağfiru rabbehum illâ en te'tiyehum sünnetül evvelin ev ye'tiyehumul azâbu kubula. Manası şu bu ayet-i kerimenin, insanları kendilerine peygamber geldiği halde inanmaktan ve Rablerinden af dilemekten engelleyen, alıkoyan şey, sırf Allah'ın kanunu uyarınca evvelki geçmiş ümmetlerin başına gelen azabın kendilerinin de başlarına gelmesini veyahut ahiret azabının gözlerinin önüne konulmasını bizzat gözleriyle görmelerini beklemeleridir buyuruyor Allah-u Teala. Evet, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde insanların niçin inkar ettiklerini, inanmadıklarını anlatıyor. Ve burada da özellikle ilk muhatap olarak Mekke müşriklerini alırsak ve genel bir insan yaklaşımıdır bu, genel bir karakteristik özellik sunar. Fakat ilk gelen biz muhatap alalım Mekke müşrikleri. İnsanlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i duyuyorlar, tanıyorlar ve Efendimiz onların arasında kırk küsür sene yaşamış. Yaşamış ve her yönüyle ağzından bir tane yalan çıkmadığı için her yönüyle örnek olmuş, emin, güvenilir insan dedikleri, kendilerini o şekilde anlatmadığı halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güvenilir, el emin dedikleri bir insanı anlattığı bu hakikatler, yüksek seviyeden hakikatler, ahiret ve ahiretle alakalı hakikatler karşısında yalanlamışlardı. Ve e, bu yalanlamalar karşısında onlara iman teklif edildi. Allahü Teala Efendimiz vasıtasıyla, peygamber vasıtasıyla akıbet var, ahiret var, buna inanın diye bir değer ortaya koydu. Onlar da Kur'an'da gelen ayetlere baktılar, dinlediler ve dinliyorlar zaten. Bu yabancı, garip değil, dinliyorlar, duyuyorlar. Ve duydukları şey şuydu: geçmiş milletler vardı geçmişte. Bu milletler kendilerine hidayet, peygamberlik hakikatleri gelmişti. Bunlar geldikten sonra onlar itiraz etmişler, mükabereye girmişler, zulme girmişler. Cenab-ı Hakk'a karşı şirk zulmü yapmışlar. Aynı zamanda insanlara da özellikle fakir, zayıf, toplumun alt tabakasındaki insanlara da haksızlık yapıp zulme girmişlerdi. Ve bu tür bir tavırlarından dolayı Allah-u Teala onları helak etmişti. Geçmiş örnekler vardı. Ad, Semud, Hazreti Lut kavmi, farklı farklı yerlerde bunun örnekleri var. Ki nitekim Araplar değişik seyahatlerinde, Mekke müşrikleri değişik seyahatlerinde, Yemen'e, Şam'a seyahatlerinde bu tür helak olunan, helak edilen kavimler, milletlerin kalıntılarını görüyorlardı ve biliyorlardı. Yabancı, tamamen yabancı değiller.
İstiyorlar ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, sen de madem böyle bir iddiada bulunuyorsun bize bunun karşılığını getir, göster bize. Madem böyle bir iddian var bunu göster diyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir iddiaları da bulunmaları onların bir gün iki gün hani madem böyle bir iddian var karşını ortaya koy diye söz söyledikten sonra birkaç gün içerisinde gelmeyince bekledikleri helak, azap ne yapıyorlar? Sana inanmıyoruz. Sen madem böyle bir şey söyledin hadi söylediğin şeyi ortaya çıkar. Doğrula bakalım diyorlar. Ki bu temel bir inançlılık, inançlılığın temel esaslarından birisidir. Hemen görmek ister. İmanla alakalı meseleler böyle elle tutulur, gözle görülür değil. İçeride hafif de olsa insan aklının, insan diyalektiğinin, insan mantığının boşluk gibi görebileceği yerler olur. Yani inan iki kere iki dört eder dersine katiyet manasına diyorum, bir iman konusu olmaz. Mesela ben var mıyım? Varım. Bunu ben biliyorum. Ben var olduğuma inanıyorum demem. Her ne kadar felsefi anlamda veya vahdet-i vücut gibi şeyler anlamında bazı hakikatler olsa bile asıl varlık Cenab-ı Hakk'ın varlığı ama biz de varız neticede. Bu iman konusu değil. Mesela şu var mı? Ben göremiyorum, bilmiyorum, görmedim, duymadım. Yeterince inan bilgimi gerektiren, bilgi sağlayacak şekilde bilgim de yok. Bu konuda sorduklarına inanıyor musun? İnanıyorum ve inanmıyorum diyebilir insan. Çünkü elinde onu mutlaka alternatifi yoğu olmadığı düşünülebilecek şekilde deliller olmazsa inanır veya inanmaz. Ama mutlaksa artık o inanç konusu değildir, bilgi konusudur. Ve imanla alakalı meseleler bilgiye dayansa bile bilginin ötesinde şeylerdir. Melekler, gayb, kader bunlar e, her ne kadar bazıları iddia etse bunu yüzde yüz, dört kere dört, dört kere dört, on altı eder kayıt katiyetinde ispat edense bile bunlar edilemez. İnsan aklına yaklaştırılır, akıl bunu kabul edecek hale gelir, öndeki engeller kaldırır. Fakat neticede iman akla kapı açar, iradeyi elden almaz. İman irade işidir, karar işidir. Dolayısıyla insanlar Efendimiz'e diyor ki madem böyle bir iddian var ortaya koy bakalım, madem helak olacağız göster diyorlar. Birkaç gün olmayınca, olmayınca o zaman doğru söylemiyorsun diyorlar. Bunlar Mekke müşriklerinin söylediği şeyler, bunu söylemeye devam ediyorlar. Ki yukarıda e, geçen hafta okuduğum ayet-i kerimenin son kısmında insanın çok cedelci olduğu, diyalektiği, polemiği çok sevdiği, hakikati ortaya koyanlara karşı hakikatin ifadesindeki bazı e, tam anlaşılmayan yerler veya an, ifade edilemeyen yerlerden dolayı bir boşluk yakalayarak kendilerince onu boşa çıkarmaya çalıştıkları, cedel yaptıkları, cidal ettikleri ve diyalektiğe girdikleri konusu değerlendirilmişti. Burada da aynı şekilde insanların madem başımıza böyle bir iddiada bulunuyorsun, Tehdit ettiğin azabı göster bakalım diye bir ifadeleri var. Bu da onların bu konudaki inanmamalarının bir sebebi. Bir başka sebep de ayet-i kerimenin devamında onlar azabı bizzat görmeden inanmayacaklar. Azabı görüp de inanırlar sadece. Ki azabı gördükleri zaman zaten artık iman söz konusu değil. Helakı gördükten sonra iman söz konusu değil. Çünkü orada aklın akıl devreden çıkıyor. İman için aklın da bir rolü var. İradenin bir rolü var. İrade devreden çıktığı zaman iman olmaz. Ki nitekim e, Firavun Hazreti Musa'nın onca gösterdiği mucizeye, harikaya rağmen inanmamıştı. En son boğulmayla yüz yüze kaldığında ementü demişti. Ve o zaman da Allah-u Teala şimdi mi artık inanmanın vakti geçti. Bundan sonra bir işe yaramaz demişti. O yeis halinde iman söz konusu değildir. Onlar da inanmak için illaki başlarına bir helakın gelmesi, bizzat azabı karşılarında görmeleri, ya cehennemi görmeleri veyahut da geçmiş milletlerin kavimlerine gelen şekilde bir azap gelecekse o azapla karşı karşıya kalmalarını bekliyorlar. Bu bir durumu ifade ediyor. Onların durumu böyle ve bunu yaparken de esasında arkada düşündükleri şey şu. Peygamber olduğunu iddia ediyorsun, doğru söylüyorsun madem, doğru söylüyorsan söylediğin şeyi ispat et. İspat istiyor insanlar. Gerçekten bazı şeyler ispat edilir, bazıları yani hani matematiksel anlamda ispatı mümkün olmayabilir. Çünkü iman gaybe dair meseledir. Bunu değerlendirdikten sonra esas şuraya gelelim. Esasında bu tür inançsızlığın temelinde kibir vardır. İnsan kendini çok büyük bir yere koyar, diğer peygamberi hakikatleri kabul etmez. Bu kibirden dolayı Cenab-ı Hak o insanın iman etmelerine engel olur. Kibir imandaki önemli bir engeldir. Üzerine durmuştuk geçen hafta zannediyorum. Ve buradan e, şunu söyleyebiliriz. Kibir imanla engel olduğu gibi aynı zamanda iman etmiş bir insan, İslam dairesine girmiş bir insanın da o dairede devamlı bir şekilde kalmasına engeldir. İn, insanı kendi iradesiyle, kendi tavırlarıyla o dairenin dışına çıkartabilir kibir. Şimdi e, Mekke müşrikleri üzerinde ayeti önce değerlendirelim demiştik. Öyle değerlendirmemiz gerekiyor. Mekke müşrikleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir iddiada bunlar ki Mekke müşriklerinden önce daha önce bütün peygamberler neredeyse pek çok peygambere halkı şunu demişlerdi. Madem bir helaktan bahsediyorsun, bir azaptan bahsediyorsun, başımıza böyle bir şey gelebilir diyorsun, hadi göster bakalım. Ve bunların bu ayetlerin sonunda çoğunlukla in kuntum sadıkın diyorlar peygamberlere. Eğer doğru söylüyorsan bizi uyardığın, tehdit ettiğin, korkuttuğun azabı göster bakalım. Ve geçmiş peygamberler böyle olduğu gibi, geçmiş peygamberler bu sorulduğu gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de bu soruluyor. Ve Enfal suresinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ve iz galullahümme in kâne hâzâ vel hakka min indike fe amtir aleynâ hicareten mines semâi ev i'tinâ bi'azâbin elîm. Allah'ım, Allah da biliyorlar zaten Mekke müşrikleri Allah'ın kabul etmeme gibi problemleri yok. Allah'a inanıyorlar, kabul ediyorlar. Asıl problemleri tek bir Allah ve Allah'ın emirleri, istekleri, insan arasında eşitliği, adaleti istemesi. Buna karşı çıkıyor. Yoksa Allah'ın varlığı konusunda bir şüpheleri yok onların. Allah'ın yanına başka ilahlar koyuyorlar. Ve garip bir istekleri var. Eğer peygamberin söylediği şey doğruysa Başımıza gökten taş yağdır Allah'ım diyorlar. <laughs> Yani hem bir dua ediyorlar, kendilerine beddua ediyorlar. Yani ihtimali dikkate almıyorlar. O kadar o kadar gözleri dönmüş, o kadar hakikati kaybetmişler ki başımıza taş yağdır Allah'ım eğer doğruysa bu. Veyahut da acı bir azap getir bize. İnsan kendine niye beddua eder? Kendine niye bunu ister? Demek ki bu insanların daha gözünü kapatan veya hakikati değerlendirecek, akılların önüne geçecek başka duygular ağır basıyor. Onlar böyle bir durumda bulunuyor ki Allah-u Teala buyuruyor, ey Resulüm sen onların arasındayken, onlarla beraberken ben onları helak etmeyeceğim. Toptan bir helak artık eskiden vardı. Eski kavimler mükabereye girince, zulme girince onlar helak ediliyordu. Artık o sünneti e, kıyamete kadar bunu uygulamayacağım diyor Allah-u Teala. Yani insanlar peygamber duygusuyla, peygamberle beraber olduklarında ve istiğfar ettiklerinde helak, toptan helak yok. Ve bu insanları kandırıyor. Bu insanların, bu insanların inanmamalarının önünde bir engel oluyor. Bu durum açık bir şekilde ortada. Şimdi e, peygamberimize ve bunun yanında başka peygamberlerden istenen bir şey vardır. Nedir? Peygamber madem doğru söylüyorsun, peygambersin, o zaman başımıza bir bela getir, azap getir başımıza. Getirmiyorsan demek ki doğru değilsin gibi. Allah-u Teala burada durumu anlatıyor. Diyor ki ve mâ nursilul murselîne illâ mübeşşirîn ve münzirîn. Biz peygamberleri helak ve azap getirmek için göndermedik. Göndermediğimiz şey bu. Gönderdiğimiz şey ne? Esas burada e, hasır ifadesiyle, yani diğer şey dışarıda bırak, sadece bunun için, temel esas olarak bunun için gönderdik diye buyuruyor ki biz peygamberleri müjdeleyici ve uyarıcılar olarak gönderdik. İyi tavırları, iyi davranışları, iyilik yapanları müjdeleme, kötü tavırları, kötü davranışları, kötü davrananları tehdit etme, uyarma için gönderdik. Cennet bilgisi ve cehennem bilgisi insanları hak vakti uyarmak için gönderdik. Biz peygamberleri azap getirmek için değil, müjdelemek ve uyarmak için gönderdik. Burada dikkatimizi çeken bir şey var. Peygamberler önce müjdeliyorlar. Gerçi insanlar uzun vadede müjde güzel bir şeydir. Kısa vadede müjde yerine daha ziyade kısa vadeli çözüm adına tehdit, korkutma, uyarma daha etkili olur. Ama uzun vadeli düşündüğümüzde müjde her zaman öncedir. Eğitimde de bu dikkate alınır, böyledir. Ee, çocuklara, gençlere veyahut da genel kitleye eğer kısa vadede bir sonuç almak yerine yayıl, yayıl, yayılan ve hayatın tamamen etkileyen bir şey istiyorsanız mükafatı, ödülü öne çıkarsınız. Peygamberler müjdeci ve uyarıcı olarak geldiler. Fakat bunun karşısında peygamberlerle mücadele edenler, yani inkar edenler, peygamberleri kabul etmeyenler, hakikatin üstünü örtmeye çalışanlar ne yapıyorlar? Onlar cidal yapıyorlar. Peygamberler cihat yaparken bunlar cidal yapıyorlar.
Ve yaptıkları cidal nedir? Batılı süslü göstermek, hakkın üstünü kapatmak. Ellerinde bir örtü var, bir laf örtüsü, söz örtüsü var, diyalektik var. Bu diyalektikle bir perde örtüyorlar, bir örtü örüyorlar, yapıyorlar ve bunu hakkın üstüne kapatmaya çalışıyorlar. Hakkı kaydırmaya, hakkı kaldırmaya çalışıyorlar. Hakkı çürütmeye çalışıyorlar. Dağıt kelimesi Arapçada bir şeyin yanlışını ortaya koymak, bir yeri, bir şeyi yerinden kaydırmak, kaldırmak, asıl yerini kaybetmek manasına geliyor. Ve bunlar yanlış bilgilere, batılla hakkı çürütmeye, hakkı ortadan kaldırmaya, hakkı kaydırmaya çalışıyorlar. Fakat bu mümkün müdür? Değildir. Çünkü ayet-i kerime ifade ettiği şekilde kul cel hakku ve zehakal batıl. Ey Resulüm, muhataplarına de ki, ey Müslümanlar, siz de muhataplarına deyin, deyin ki diyebilirsiniz ki hak geldi. Hak bütün boyutlara ortaya çıkıp geldiği zaman batıla çok uğraşmanıza gerek kalmaz. Hakkı ortaya koyun, batıl zaten kendinden geçip gidecektir. Bunu e, böyle bizim dünyamızdan bir örnekle ifade ettiğimizde şunu görebiliriz. Ortalık kapkaranlık olsa bir yerde, bir odada, odada bir kibrit çakmak odayı aydınlatır. Bir mum yakmak odayı aydınlatır. Batılla çok mücadele, çok konuşmak, çok batılın diyalektiğini yapmak yerine doğruyu ortaya koymak yeterlidir. Bir hakikat bir çuval yalanı ortadan kaldırır. Mesele nedir? Hakikatin kendi özelliğiyle ortaya koymasıdır. Yine bu Kehf suresi okumalarında okuduğumuz bir ayeti hatırlayın. Buyurdu ki Allahu Teala ve kul hakku min rabbikum femen şâ felyu'min ve men şâ felyekfur. Hak Rabbinizden bütün boyutlarıyla geldi. Önemli olan hakkın gelmesidir. Hak geldikten sonra, hak bütün boyutları ortaya konduktan sonra, aklı, kalbi, mantığı ikna edecek şekilde ortaya konduktan sonra isteyen inanır, isteyen inkar eder. Ama önce önemli olan hakkın gelmesi, hakkın ortaya konmasıdır. Allah-u Teala bunu buyuruyor. Biz ne yapıyoruz? Hakkı ortaya koyuyoruz, hakkı anlatıyoruz. Bunun yanında hakla mücadele edenler, cidale girişenler, inkarcılar batılla, temelsiz, esassız şeylerle hakkı örtmeye, hakkı ortadan kaldırmaya, hakkı çürütmeye, doğruyu çürütmeye, doğruyu kaydırmaya çalışıyorlar. Fakat nedir? Bu mümkün değildir, gerçekleşmeyecektir. Şimdi hemen şunu düşünelim. İnsanlar birbiriyle konuşurlar, fikir teatisinde bulunur. Ama hak, hakikat, gerçek üzerine çalışan insanlar gerçeği çürütemeyecekleri için sözleriyle bir sonraki adım olarak farklı bir tavra giderler. Ne yaparlar? Vettehazû âyâti ve mâ unzilu hüzüve. Tartışma artık tartışmaktan çıkar, alaya, laf salatasına ve diyalektiğe dönüşür. Hakkı yenmek mümkün değildir. Hak üzerine örtü örtmek mümkün değildir. Biraz görünse bile zaman zaman mümkün değil. O zaman ne yapar insanlar? Cenab-ı Hakk'ın ayetleriyle alay etmeye başlarlar. Dalga geçerler, farklı şeyler yaparlar, alay ederler. İşte bu mu yani derler. Kendi şek- kendi kafalarına göre, kendi hakikatlerine göre bir şey ortaya koyarlar. Ve alay etmeye başlarlar. Dinle alay ederler. Ve aynı zamanda sadece dinle mi?
Esas daha büyük alay ahiret ve akıbetle alakalı. Ya sen bir cehennemden bahsediyorsun ama daha yaşıyoruz, daha genciz, hayatımız çok. İşte onun için yaşayacağız, öleceğiz, kabirde çürüyeceğiz, şu olacak, bu olacak, böyle olacak da ahirette o çok uzun bir zaman. Bunu bu şekilde basit ifade değil de biraz da alayvari şekilde, farklı şekillerde, farklı tarzlarda, şiirle, edebiyatla, resimle anlatırlar ve bu şekilde alaya alırlar dini hakikatleri. Bu büyük bir yanlıştır. Bu yanlışı yapmayın diyor Allahü Teala. Ve bunu dedikten sonra da şunu görelim. Ayet-i kerime ne dedi? Peygamberleri biz tebşir ve inzar ile gönderdik. Başka bir şey değil. Ve tebşir peygamberlerin vazifesidir. Ve aynı şekilde peygamber yolunda, peygamber yolunu takip eden insanlar da bunu kendilerine bir görev gibi, bir sorumluluk gibi üstlenip ona göre hareket etmelidir. İnsana hak vakit anlatma, yeri geldiğinde kendi imkanlarıyla ölçüyü aşmadan yanlıştan uzaklaştırma, uzaklaştırma, yanlışı gösterme, söylemede bir hakikat olarak herkes kendi üzerine alır, almalıdır. Şimdi ayete baktığımızda gördüğümüz şey nedir? Peygamberler böyle bir vazife yapıyorlar. Peygamberler bu vazifeyi yapıyorlar da ne oluyor? Muhataplar bu hakikaten ders alıyor mu? Almıyorlar. Buyuruyor ki Allah-u Teala bir sonraki ayet-i kerimede, elli yedinci ayet-i kerimede ve men azlemu. Ve dikkat ederseniz bu ayetlerin başlarında hep vav atıfları var. Öncekiyle irtibatlı, sonrakini de etkileyen bir şekilde. Yani peygamberler hakları, daha geriden başlayayım isterseniz. Biz ayetleri tasrif ettik, farklı şekilde ortaya koyduk. Fakat biz bunu yaparken bunu, bunu dikkate almadı insanlar ve bazı gerekçelerle inkar ettiler, imandan uzak durdular, istiğfardan uzak durdular. Ve halbuki biz peygamberleri azabı getirmek için göndermedik ve peygamberi müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Ama ne oldu? İnsanlar yine bundan ders almadılar ve zulme girdiler, haksızlığa girdiler. Nasıl? Ve men azlemu mimmen zikra bi ayati rabbi fe'arda anha. Rabbinin ayetleri kendisine hatırlatıldığı, öğüt verildiği halde onlara sırtını dönen, yüzünü çeviren, görmemiş, duymamış gibi yapan insandan daha zalim, daha yanlış, daha gaddar birisi var mıdır? Yoktur. Ve sadece ayetlere yüz çeviren değil, aynı zamanda kendi işlediği şeyleri, yaptığı işleri, yaptığı haksızlıkları, günahları, suçları unutan kimseden daha zalim kim olabilir ki? Yoktur yani manasına gelir bu. Şimdi bu bir tavır. Bu tavrı ortaya koyan bir iradi tercihte bulunuyor. Zulmü tercih ediyor. Allah'ın ayetlerinden uzak duruyor. Yanlışa bilinçli bir tercihle tavır alıyor. Şimdi bu tavır alınca bu tavrın bir karşılığı olması gerekiyor. Bir mukabelesi olması gerekiyor. Mukabelesi nedir? Mukabelesi şudur. İnna cealna ala kulubihim ekinneten en yefkahuhu.
E, biz onların kalbine hakikati anlamalarını engelleyecek bir örtü, bir engel, bir perde koyduk. Kalplerine, akıllarına, gönüllerine, düşünce, düşünce mekanizmaları oraya gitmesinden engelledik. Çünkü onlar iradi bir tercihle inanmamayı tercih ettiler. Ve aynı zamanda hakları, hakkı, gerçekleri duymaya karşı kulaklarına bir ağırlık koyduk. Kulaklarına bir ağırlık koyduk, duyamazlar. Ki çünkü onlar duymak istemiyorlar. Duymak isteyen duyar. Eğer sağır değilse onlar sağırlığı tercih ettiler. Allah-u Teala onların bu tercihine karşı hükmünü verdi. Ona göre onlara muamele etti. Şimdi böyle insanlar artık duyamazlar, göremezler. Böyle olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ayet-i kerime önce Efendimiz'e sonra da bize ve in ted'uhum ilel hudâ felen yehtedû ebede. Sen onları ne kadar hidayete davet edersen et, onlar asla hakikati bulamayacaklar, hakikate ulaşamayacaklar. Neden? Çünkü onlar baştan kapıyı kapattılar, sırtlarını döndüler, uzaklaştılar. Gözünü kapatana gösteremezsiniz, kulağını tıkayana duyuramazsınız. Ki hatırlayalım, bu sürenin başında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala, ey Resulüm neredeyse sen onlar inanmıyorlar diye kendini helak edeceksin. Sen vazifeni yaptın, neticeyi sen yaratamazsın. Sen yol gösterirsin, hidayet edersin rehberlik manasına, fakat hidayeti kalbe sen koyamazsın. O Allah'ın bileceği bir şeydir. Senin vazifen değildir. Sen vazifeni yaptın, çok güzel, fakat daha ötesine uğraşma manasına bir e, hem uyarı hem de iltifat vardı okuduğumuz ayet-i kerimede sürenin başlarında. Şimdi bunlar kendilerine hidayet kapısını kapattılar. Bu hidayet kapısını kapatmaları sebebiyle Allah-u Teala onlara bir mukabelede bulundu. Karşılık verdi. Onların kalplerine, anlayacakları yere bir engel, kulaklarına duyma, hakikati işitme engeli koydu. Dolayısıyla işitemeyecekler. Ve e, bu silsilede bunlar böyle yaptılar. Bunun yanında bunu yapmayanlar var. Halbuki onlar vazgeçtiler. Yanlıştan vazgeçtiler. Karşılarında bir şey bulacaklar. Nedir? Ve Rabbukel gafuru zürrahme. Senin mağfireti bol Rabbin çok merhametlidir. Merhamet sahibidir. Eğer o insan işledikleri günah, işledikleri kusur, suçlar sebebiyle onları hemen cezalandıracak olsaydı azabı hemen gönderirdi. Yapabilirdi, yapardı. Fakat Rabbin rahmet sahibi, mağfiret sahibi. Onlar bir yanlış yaptılar, dönerlerse, dönmek isterlerse Allah müsaade eder. Eğer kalpleri kapanacak hale gelmediyse, kalplerinin mühürlenmediyse, ki buradan bir önceki okuduğumuz ayetin sonuyla alakalı hatırlayalım. Eğer sen onları hidayete çağırsan bile onlar hakikate uyanmazlar diyordu. Bu ayetin muhatabı Ebu Leheb'tir, Ebu Cehil'dir. Mesela aynı dönemde aynı kadro içerisinde olan Ebu Süfyan değildir radıyallahu anh. İkrime değildir. Ee, onları ne kadar çağırsan çağır, onlar hidayete gelmezler ifadesinin kim olduğu isim isim Allah hepsini bilse bile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsini tek tek bilmiyor. Bilmediği için de Mekke müşriklerine kalbi kapanma, kapanıp kapanmadığını bilmediği için devamlı gidiyor. Farklı şekilde gidiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tasrif yapıyor. O şekilde anlatıyor, bu şekilde anlatıyor, korkutuyor, uyarıyor, ikramda bulunuyor, iltifatta bulunuyor, anlatıyor hakikaten. Ve bu ayet bize de şunu söylüyor. Siz insanlara güzeli güzel bir şekilde anlatın. Kalpleri sizin elinizde değil. Kimin kalbi, kalbi kapalı, kim sizi dinlemeyecek bunu bilemezsiniz. Dolayısıyla siz elinizdeki imkanın en iyileriyle hakikati anlatın, anlatın diyor. Ve Allah-u Teala merhamet sahibi, onlar hakikate gelmek isterlerse, vazgeçmek isterlerse, akıllarını kullanmaya karar verirlerse hakikat yolunda Allah rahmet sahibi, affedicidir, bağışlayıcıdır. Onlara hemen ceza vermiyor. Eğer verseydi ne olurdu? Hemen cezalarını verirdi. Fakat Allah-u Teala burada bir bel, ıdrab içindir Arapçada. Bel öncekinden e, sarf nazar edilir. Fakat onların bir vakti var, bir vadesi var. Bir vade var. İşte mesela üç sene, beş sene, bazen kırk sene, bazen zamanı var. Herkesin durumuna göre zamanı var. O vade gelmeden Allah-u Teala zaman tanıyor. O vadeden önce dönerlerse dönebilirler. Dönmezlerse artık kendileri bilir, kendileri karar vermişler demektir. Ee, onların bir vadesi var, bir son vakti var ki o son vakti geldiğinde Allah'ın cezasından kaçacak bir yer, bir sığınak bulamayacaklar. O zaman ne diyor bu ayet-i kerimemize? Bu dünyada bir vakit var. İşte herkesin kendi ömrü can çıkmaya başlamadan önce, hani insanın can boğaza gelip artık son nefesini vermeye, e, muhakemesini tam değerlendirmeye, değerlendiremez hale gelinceye kadar bu mümkün. Bu arada, bu arada insan uyanıp hak vakite gelip iman etmezse artık öbür tarafta dönüş yok. O zaman Allah-u Teala diyor ki öbür tarafta sıkıntı olacak. O zaman bu dünyada siz bu sıkıntı gelmeden düşünün, aklınızı başına alın, bu sıkıntıları yaşamayın diye imana davet ediyor Allah-u Teala bizlere ve bütün müminleri, bütün insanları. Bu insanlar ne yapacaklar? Allah'ın rahmetini görecekler. Ve sadece o mu? Bir ve daha var ayette. Ve. Ve başka bir şey daha. Ve tilkel kura ehleknehum. Ve tilkel kura ehleknehum, işte bu şehirler ve bu şehirlerin kalıntılar, harabeleri. Bu şehirler derken Mekke müşrikleri, az önce söylemiştim, tekrar söyleyeceğim. Mekke müşrikleri özellikle tüccarlarla ilgilenen tüccarlar yaz kış yolculuklar yapıyorlar. Şam'a, Yemen'e gidip geliyor. Giderken gelirken farklı milletlerin, farklı yerel kavimlerin kalıntılarını görüyorlar. Yıkıntı, harabelerini görüyorlar. Ve bunları görünce bazı bilgiler de elde ediyorlar. Nasıl olduğunu da öğreniyorlar. İşte Allah-u Teala buyuruyor ki biz bu beldeleri, bu şehirleri ne yaptık? Helak ettik.
Durup dururken mi? Hayır. Lemmâ zalemu. Ne zaman onlar zulmettiler ve zulmü de bir defa zulüm değil, artık zulmü bir kültür haline getirip zulmettiklerinde devamlı hale getirdiklerinde zulümlerini ısrar edince biz onları imha ettik, helak ettik. Ve niçin helak ettik? Çünkü onlara bir zaman vermiştik, o zaman tanımıştık. O zamanı da o insanlar zulümlerinin, haksızlıklarına, yanlışlarına dönmediler ve dolayısıyla vakitleri geldi. Biz de onları helak ettik. Ve cealnâ limehliki mev'ide. Zira biz onların helakları için bir vade tayin etmiştik. O vade geldi, onları helak ettik. Allah-u Teala'nın sünneti budur. Geçmiş milletlerde, geçmiş kavimlerde sünneti budur. İnsanlara peygamber göndermiş. Peygamberler onlara hak ve hakikati anlatırlar. Onlar ve eğer peygambere ve hak vakit dinlerlerse ne ala, dinlemezlerse belli bir süre yaşarlar ve daha sonra tabii ki hakikatsizlik, batıl olduğu yerde durmuyor. Peygamberlerle mücadeleye başlıyorlar. Yani e, batıl, yanlış düşünceler bir yerde, izole bir yerde durmazlar. Onlar da çoğalmak, e, yanlışı yanlışı desteklemek, desteklemek isterler. O şekilde peygamberlerle uğraşıyorlar ve bu mücadeleleri sonunda, bu cidalleri sonunda, bu kavgaları, bu peygamberleri bazılarını öldürmeleri, onlara savaşmaları neticesinde Allah onların cezasını veriyor, helak oluyorlar. E, fakat az önce okuduğumuz ayet-i kerimede olduğu gibi Allah-u Teala, ey Resulüm, sen onların aralarında olduğun müddetçe ben onları helak etmeyeceğim. Ve eğer onlar istiğfar eder, Allah'tan af dilerlerse de onları helak etmeyeceğim buyuruyor. Bu sünnette böyle bir farklı uygulama gelişmiştir daha sonra. Evet, Kehf suresinde farklı kıssalar var. Bu kıssaların bir kısmını gördük, bir kısmını da görmeye devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki hafta e, ilim, ilmin değerlendirilmesi, ilmin tevazuya götürmesi, tevazu sahibi kılması ve daha üst birisi bulununca, daha üst bir ilim sahibi bulununca ondan istifade etmek gibi Hazreti Musa gibi ülül azım bir peygamberin ilme imtihanı, ilmi, ilim imtihanı geçmesi konusunu değerlendirin inşallah. Önümüzdeki hafta Hazreti Musa, Hızır, Salih Kul kıssasında buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.